Nevşehir Anadolu R T V olarak günlük vefat haberlerini yayınlamaya devam ediyoruz. Gün içerisinde Nevşehir'de sekiz kişi hayatını kaybetti. Ürgüp ilçesi Bahçeli Köyü halkından Osman kızı Hacer Cengiz yetmiş yaşında vefat etmiştir. Cenazesi bugün Bahçeli Köyü'nde toprağa verildi. Ürgüp ilçesi esnaflarından Mustafa oğlu Hasan Uslu altmış sekiz yaşında vefat etmiştir. Cenazesi yarın öğlen namazına mütakip Ürgüp'te toprağa verilecektir. Ürgüp ilçesi Karacaören Köyü halkından Recep kızı Yeni Cami İmamı Bekir Sevim Hoca'nın annesi Nasibe Sevim seksen iki yaşında vefat etmiştir. Cenazesi yarın cuma namazına mütakip Karacaören Köyü'nde toprağa verilecektir. Kozaklı Abdi Köyü'nden merhum Zöhtü Subaşıoğlu Nezaket Subaşı eşi Ali Osman Subaşı vefat etmiştir. Acıgöl ilçesi Yukarı Mahalle'den Abdullahoğlu Ömer Gündoğdu vefat etmiştir. Nar Yeni Mahalle'den Sıhhiye Hasan Gülaydın'ın eşi Müşerref Gülaydın vefat etmiştir. Cenazesi öğlen namazından sonra Nar Cami Kebir'den kılınan namazın ardından kaldırıldı. Nevşehir Merkez ilçeye bağlı Nar Kasabası Baş Mahalle'den Ali Tozluyurt'un oğlu Hollanda'da ikamet eden emekli işçi Rıfat Tozluyurt vefat etmiştir. Cenazesi öğlen namazından sonra Nar Cami Kebir'den kaldırıldı. Kozaklı Akpınar Köyü'nden Haydar Çiftçioğlu Osman Çiftçi Hakk'ın rahmetine kavuşmuştur. Cenazesi bugün Akpınar Köyü'nde defnedilecektir. Nevşehir Anadolu R T V olarak merhum ve merhumelere Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.